Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beşte mod tanıtımları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün de gördüğünüz gibi arkadaşlar Ferrari modu ile karşınızdayız. La Ferrari ile karşınızdayız. Ee, bu modu kurdum ve çok güzel bir mod olduğunu düşünüyorum. Hiçbir kusuru olduğu yine gözükmüyor. Ve her şey tıpatıp aynı diye düşünüyorum. Hemen arabamıza binip gezintiye çıkalım o zaman, değil mi efendim? Ee, içi bu şekilde, arka koltuk tabii o ikili koltuk. Ee, çalışmana kurban senin. Şöyle direksiyon falan güzel olmuş araba. Burada birini öldürdüm daha demin de onun cesedi burada. Dışarıdan da böyle bakalım. Şimdi biraz hız yapacağız tabii ki de. İlk başta hız yapmadan önce biz bu arabayı bir hemen tamirciye götürüp rengini değiştireceğiz. Çünkü Ferrari kırmızı olur. Bu biraz da tam kırmızı değil. Şuradan da şöyle drift ata ata çıkalım. Değişik değişik e, modları yüklüyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün de Ferrari moduyla karşınızdayız. İnşallah beğenirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Allah ceza vermesin. Şuradan şöyle zaten arabayı yaptıracağız, sıkıntı yok. Sese bak işte, bak bu sesi seviyorum. O da do diye yapıyor ya, bu sesi seviyorum abi. Motoru falan çok iyi. Ee, arkada bildiğiniz gibi motoru. Ee, ondan sonra bayağı hızlı gidiyor zaten normal olarak, yani hızlı gitmesi gereken bir araç. Kornası güzel. Hemen şuradan biz yıka yıka şuraları şöyle tamirciye girelim. Hemen arabamızın neler yaptırılıyor falan onlara da bakmış oluruz hem. Ama e, çok bir şey yaptırmayacağım çünkü hani başka bir mod üzerine kurulduğundan dolayı e, hani takılmıyor bazı şeyler. Sadece rengini değiştirip çıkmayı düşünüyorum. Ve armor, e, fren, motoru yükseltiriz. Ondan sonra da e, ne yapalım? Turbo taktıralım mesela. Başka ne yaptıracaktık? Rengi yaptıracaktık. Tamam. Metal. Ha, iç kısmı yapıyor bu. Dur bakayım. İç kısmı şöyle siyah olsun. Ee, yok. Dur bekle. Bir dakika, niye iç tarafı yapıyorsun? Anlamadım. Ha, şimdi şimdi oldu. Tamam. Abi altın rengi de çok güzelmiş ama Ferrari dediğin kırmızı olur ya. Metalik. Hemen şuradan bulalım. Silver falan da güzel abi. Ha, tam kırmızı oldu. Bence çok hoş oldu. Çok güzel oldu yani. Turbo falan da taktırdık. Bakalım nasıl olacak şimdi. Turbo. Evet, turbo takınca daha fena bir şey oldu bu. Of of of, sese bak abi ya. Hemen şurada bir drift mi çeksek ya? Bakalım drift'i nasıl atıyor. Yani. Yani bir Ferrari yakışacak kadar atmasa da iyi atıyor işte. Abi B M W. Abi şu ses beni benden alıyor. Çiv çiv diye yapıyor ya bak. Mesela dur. Yaptı. Yaptı bir daha. O vites atınca öyle sesler çıkıyor. Abi önüme niye kırıyorsunuz anlamıyorum. Ferrari'yi görünce adamlar bir anda önüme kırıyor ya.
Şuralardan Psycho dili gibi geçelim. Ondan sonra da uzun yol gideceğiz. Veya bugün uzun yol gitmeyelim. Bugün şehirde gezelim. Çünkü biz zengin adamız. Ferrari ile uzun yol gidilmez. Ya gidilir de gidilmez yani. Yollar kaldıramaz hızın kuvvetini. Açalım yolu, biraz içinden kullanalım şöyle biraz. Şöyle kayalım şuralardan buralardan bir yerlerden kaça kaça gidelim. Abi sesi çok güzel ama ya. Böyle sanki içeriden de kullanınca sanki böyle Need for Speed falan oynuyormuş gibi hissettim bir an. Şuradan girelim. Ha cidden Need for Speed oynuyormuş gibi his veriyor yani arabanın iç, içi falan. Dışı da aynı şekilde zaten. Sesine zaten diyecek bir şey yok. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Niye duruyorsunuz? Ha, evet, evet. Kırmızı ışıkta dur- Artık G T A beşte yeşil ışıkta dur şey kırmızı ışıkta durmuyoruz ya. Artık adamlar kırmızı ışıkta niye duruyorsun diye soruyoruz ya. Bu kadar durumumuz kötü. Bu kadar trafik canavarı yaptı biz G T A beş işte. Ve G T A seri işte, G T A beş değil de. Araba gelmiyor değil mi? Şuralardan şöyle hızlı bir şekilde. Abi altını sürttürdük arabanın. Arabanın. Aa, çarpmadık, güzel. Aslında uzun yola çıksak mı ki ya? Çünkü makas falan atmak istiyorum ben. Hız yapmak istiyorum. Bu iş böyle olmaz. Şurayı da... Abi bak önüme kırıyor. Adamlar beni görünce önüme kırıyor ya. Devam edebilir miyiz? Ana. Bir şey oldu mu? Olmadı, tamam. Güzel. Şurada uzun yol gibi gözüküyor burası. Ve biraz da geniş olduğundan dolayı buralardan gideceğim ben. Bu yollar niye böyle? Bir dakika. Heh. Şeyler yüklenmedi. Pekler yüklenmedi. Vurmayın arabama. Arabama vurmayın. Heh, güzel adamsınız. Sevdim sizi bak. Buradan gireceğim. Buradan da nereye gidiyordu ya? Ben buradan gideceğim. Hiç bu yoldan gitmedim ben ya. Bakayım nereye gidiyormuş bu yol. Allah, kamyonun altına giriyorduk. Şuradan şöyle kaçalım. Açın yolu bakayım. Açın yolu. Açın yolu. Aç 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 aç. A, a. Tamam tamam. Sinir yok, stres yok. Sinir yok, stres yok. Şuradan şimdi şu... Nereye girelim? Şuraya, şu yola girelim. Burada kız var mı binecek? Hey! Ferrari yani. Abla sen binme zaten ya. Şuradan gidelim. Şuradan hız yapalım biraz. Yol boş gibi. Anam kırmızı ışık. Bekleyelim. Bekleyemeyeceğim tabii ki de. Şuradan şöyle. Abi bu yolları ilk defa, bu, bu, bu tarafı ilk defa geliyorum işte. Bu tarafı ilk defa geliyorum ben.
Şuradan geçer mi bu araba? Geçer ya, niye geçmiyor? Abi içeriden çok iyi ya. Ay ciddi anlamda çok iyi. Biz nerelere gidiyoruz? Arabanın içini de pek kullan... Gidiyoruz ama bir yere. Burası neresi abi? Dur bakayım bir. Biz farklı yerlere geldik. Bir dakika, biz buradan dön dön. Of abi. O nasıl bir top? Neyse biz şuradan hızımızı yapalım. Direksiyonun üstteki kırmızı çizgi de zaten çok hoş olmuş. Şuradan he, şöyle kurtaralım. Şurada İtalya bayrağı var. İtalyan galiba Ferrari. La Ferrari dediğine göre. Evet, birazcık ee, Franklin küfür etmiş olsa da olsun. Tren mi geliyor? Tamam, tren gitti, açın yolu. Abi şöyle yollar oluyor ya. Hasta oluyorum şöyle yollara. Acayip güzel ya. Bu arada ben arabanın içinde kullanmaya alıştım. Alıştım ha. Vallahi. Hoş geldi araba. Ya normalde arabaların içinden kullanmayı sevmem ama bu Ferrari çok güzel geldi şimdi. Böyle ne bileyim. Biraz da dışından kullandım. Hep içinden kullandık ya. Abi uçak motoru gibi ya. Şerefsiz o kadar iyi gidiyor. Aa, kötü oldu bu kaza. Arabaya zaten birazdan hasar testi. Evet, iyice kırıldı araba. Zaten birazdan arabaya hasar testi yapacaktık. Şuralardan da şöyle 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 geçe geçe güzel olur. En sonunda da şu kamyonun altına gireceğim ben. Giremedim. O, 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 olsun, o, olsun. Olsun. Ee, arabayı şuraya getirelim. Hemen tankımızı alıp hasar denemesi yapacağız değil mi? Bu arada şöyle yukarı doğru açılıyor ya. Ya abi araba çok efsane ya. Cidden araba çok efsane abi. Ne Zentorno ne şey ne T yirmi. Ve arabayı ezmek için şu an üzülüyorum. Gel geri. Abi bunu yapmak istemezdim ama kusura bakma Ferrari. Hayır, hayır. Araba sağlam. Araba sağlam ama yanıyor. Hani çok da sağlam denmez yani. Öyle işte yani gibi gibisinden sağlam yani. Sağlam gibi. Bilmiyorum ama şöyle bir kere daha çıkalım şöyle üstüne. Zaten ezilecek bir yeri kalmadı da motorunu deniyoruz şu an biz. Ve arabaya binecek mi? En merak ettiğimiz konu orası zaten. Tamam, bu kadar ezmek yeter galiba ya. Yani araba bir şey kalmadı ki arabada zaten. Araba gitti yani, öldü. Hani araba daha bir şey ez, ezecek yeri kalmadı yani, ezilmiyor bu kadar. O zaman biz de inelim şöyle bir. Arabaya biniyor mu? Bakalım, normalde modlarda biniyor. Ee, binmiyor.
Yok abi, bu, bunun şaftı kaymış, bu bilmiyor. Şimdi biz buna nasıl bakalım yakından? Şöyle bakalım. Evet abi, direksiyonu parçalanmış. Ee, abi şu yalnız parçalanma efektini çok güzel yapmışlar. Hani gerçekten parçalanmış gibi gözüküyor. Bakar mısınız şurasına? Direksiyona falan. Hani ciddi anlamda parçalanmış gibi gözüküyor. Yani arabanın şaftı kaymış ama motor, motoru sağlam mı? Yok, motoru da yamulmuş. Neyse, araba böyle ya. Araba güzel. Ananı sa- Çıldırıcıyım ya. Çıldırıcıyım ya. Arkadaşlar bugün e, mod tanıtımları serimizde Ferrari, La Ferrari'yi inceledik. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.